Kadınların istihdamdaki yeri, önemi zaten bugünün oyun yeniden kuruluyor temasının en temelinde bütün sorunun şu anda maalesef çıktığı noktada yatıyor. O E C D'de ortalamaya baktığımızda yüzde altmışın üstünde olan bir istihdamda kadın katılımı söz konusuyken maalesef ülkemizde hala yüzde otuzlar mertebesinde. Gelişmiş ülkelere baktığımızda bu yüzde seksenlere kadar varıyor. Az gelişmiş ülkelerde ise maalesef ellilerin altında. E, Türkiye'de bunu daha da yukarıya taşıyabilmek için zaten YenidenBiz gibi platformlarla beraber bu tür etkinliklerin çok kıymetli olduğuna ben inanıyorum. E, istihdamın arttırılmadığı, kadının ekonomiye dahil edilmediği bir e, mekanizmanın sürdürülebilir olması, sürdürülebilir kalkınmaya götürmesi zaten kesinlikle mümkün değil. E, ben de bugün burada aslında Ticaret Bakanlığı'nı temsilen kadının istihdama daha etkin katılımının sağlanması, daha yüksek seviyede katılımının sağlanması ve kadının hak ettiği yeri iş hayatında, ticarette, ihracatta alabilmesi amacıyla bir nebze katkı sağlamaya geldim. Gerekli e, organizasyonları zaten bakanlığımız içerisinde faaliyetlerimizde de yapıyor ve destekliyoruz. Yeniden bize de başarılar diliyorum.